Eşitsizlikler. Burada bir eşitsizlik var. Bu küçüktür büyüktürleri biz eşitsizlik diyoruz. Şimdi burayı yapalım beraberce. Burada şöyle bir özellik var. Ortadaki sayı, şu, şu sayı bununla bunun arasında. Yani yirmi bir ile on birin arasındaki bütün sayılar burada. Buradaki sayılar, şuradaki sayılar, bak buradaki sayılar yirmi bir ile on birin arasında, ikisinin arasında ne kadar sayı varsa hepsi burada. Onları göreceğiz. Bunların en büyüğünü, en küçüğünü göreceğiz. Buradan başlıyoruz. yirmi bir büyüktür. Bu büyükse öbür taraf bir küçüğü. Bir daha okuyorum. yirmi bir büyüktür. yirmi bir büyükse öbür taraf bir küçüğü. Kaç oluyor? yirmi. yirmi birin bir küçüğü yirmi. Bu tarafa geçiyoruz. Kutu büyüktür. Kutu büyükmüş. Kutu büyükse şunun bir büyüğü kaç eder? on iki. Bir daha okuyorum. Kutu, şu boş kutu var ya. Boş kutu büyüktür. Büyükse bunun bir büyüğü on iki ediyor. Açtım. Kutuya gelebilecek, kutunun olduğu yere gelebilecek en büyük sayı bu. En küçük sayı bu. Arasında da on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz var. İkisinin arasında da bunlar var. E, sınavlarda bu ikisinin toplamını, farkını veya kim olduğunu sorabilir. Bu tarafa geçiyoruz. Burada da bir eşitsizlik var. Okuyoruz şimdi. Ee, yine aynı şekilde buradaki sayı dokuz ile on dokuz arasındaki bütün sayılar buraya gelebilir. Bak on dokuz ile dokuz arasındaki bütün sayılar buraya gelir. Baştan başlayalım. Onlar kimmiş bakalım. on dokuz küçüktür. on dokuz küçüktür. Burası küçükse öbür taraf bir büyüğü. on dokuzun bir büyüğü kim yapar? yirmi. Evet. on dokuz küçüktür. on dokuz küçükse öbür taraf bir büyüğü. Şimdi burayı okuyacağız. Kutu küçüktür. Kutu küçükse bunun bir küçüğü. Bir daha okuyorum bak. Kutu küçüktür. Bu kutu küçükmüş. Bunun bir küçüğü ne yapar? Demek ki kutu yerine gelebilecek olan sayıların en küçüğü bu, en büyüğü bu. Arada dokuz, on, on bir, on iki, on dokuza kadar bir sürü sayı var.